Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir teknolojik cihazın incelemesiyle karşınızdayım. Teknolojik cihaz diyorum çünkü şu anda TOGG'un içerisinde bulunuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bu videoda e, aslında bunu tek bir video olarak yapmayacağım. Bir seri olarak yapacağım. E, neden togg e, otomobilini tercih ettim? E, beni bu otomobili almaya iten sebepler nelerdi? E, rakipleriyle ilgili nasıl bir kıyaslama yaptım, nelere dikkat ettim? Kısaca onlardan bahsedeceğim size. E, yani TOGG'un niçin mantıklı bir e, otomobil olduğunu e, kendimce anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız haydi incelemeye başlayalım. Şimdi öncelikle niçin elektrikli bir otomobil tercih ettim, size kısaca bundan bahsetmek isterim. Ee, bildiğiniz gibi mazot ve benzin fiyatları her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Benim de iki bin yirmi üç model dizel bir otomobilim vardı. Tabii yeni nesil dizel motorlarda AdBlue dediğimiz bir e, egzoz gazını temizleyen bir sistem söz konusu. Aynı kamyonlarda olduğu gibi bir S C R sistemi, e, dolayısıyla AdBlue tüketen bir otomobil söz konusuydu. Son yıllarda zaten mazot fiyatları benzin fiyatlarının üzerine çıktı. Bununla beraber bir de AdBlue söz konusu olunca iş epey bir can sıkıcı hal aldı benim için. AdBlue fiyatları da her geçen gün yükseliyordu zaten. iki bin yirmi dört Mart ayında mazota da iki gün arayla zam gelmesi üzerine öyle bir ana da denk geldim. Benim şalterimin atması bir oldu. Yani sürekli olarak mazota ve AdBlue'ya çalışıp emek sarf etmek istemedim açıkçası. Zaten günümüzde artık elektrik teknolojisi de otomobil sektöründe hızla yaygınlaşıyor. Bu nedenle de Türkiye'nin otomobili togg elektrikli olarak üretildi. Çünkü gelecek artık bu otomobillerde. Her ne kadar bunun aksini iddia edenler olsa da, her ne kadar elektrikli otomobilin e, pek çok sağlık sorununa sebep olduğunu iddia eden kimi şarlatanlar olsa da, e, dünya hızla e, bu yolda ilerliyor. E, pek çok e, ünlü otomobil üreticisi, yüz yıllık, yüz elli yıllık otomobil üreticileri e, elektrikli otomobil için batarya yatırımları, teknoloji yatırımları, Ar-Ge yatırımları yapmaya devam ediyor. Bunları yetiştiremeyen otomobil markaları e, şu an için tabii e, biraz geciktiriyorlar bunu, erteliyorlar bu planlarını, projelerini. E, fakat bunu yapabilen otomobil markaları hızla e, elektrikli otomobile e, geçmeye başlayıp elektrikli modeller üretmeye başladılar. Dolayısıyla aslında gelecek burada. Öte yandan benim bulunduğum, e, oturduğum sitede de tam binamın önüne bir adet elektrik şarj ünitesi. Şöyle arkada gözüküyor mu bilmiyorum.
Şurada mavi renk bir şarj ünitesi e, kuruldu. Bununla beraber benim artık bir şarj problemim de kalmamış oldu. Yine iş yerimde de aynı şekilde şarj üniteleri kurulmuş durumda. E, bu aracı aldıktan sonra kullandığım uygulamalar vasıtasıyla fark ettim ki çok fazla sayıda da şarj ünitesi var Türkiye'de. Şehirler arası yollarda var, A V M'lerde, e, ne bileyim e, pek çok benzin istasyonunda yine aynı şekilde şarj istasyonları var. E, dinlenme merkezlerinde. E, dolayısıyla artık şarj istasyonu ile alakalı bir problem yok. Zaten şehir içi kullanıcısıysanız ve çok uzun yol yapmıyorsanız haftada bir şarj etseniz bu otomobiller sizi götürebiliyor. Tabii TOGG'un burada uzun menzilli olduğunun da altını çizeyim. Ben uzun menzilli versiyonu tercih ettim. Temel olarak yakıt fiyatlarının artması ve teknolojinin hızla bu yöne doğru kayması beni buna iten başlıca sebepler oldu. Ve şöyle düşündüm kendimce. Şu anda içten yanmalı motorlu aracımı iyi bir fiyata satabiliyorum. Fakat yarın bu otomobiller iyice yaygınlaştığında ben bu otomobili kime satacağım? Yani elektrikli araç almak istediğinde herkes içten yanmalı otomobil kime satacaksınız? Bu benim kafamda önemli bir soru işaretiydi. Bunun haricinde arkadaşlar elektrik motorları, elektrikli otomobiller hiç güç kaybı yaşamadan direkt olarak tüm gücünü tekere verebiliyor. Arada şanzıman gibi, transfer kutusu vesaire gibi herhangi bir sistem olmadığı için motorun ürettiği tüm gücü anında yola verebiliyorsunuz. Ben otomotiv okudum üniversitede, otomotiv öğretmenliği mezunuyum. İçten yanmalı motorlarda motorun ürettiği gücü sizin tekerleklere iletmeniz epey bir meşakkatli. Yani konvansiyonel teknolojide arada şanzıman, güç transfer kutusu vesaire gibi çeşitli aktarma organları, işte arkadan itişliyse şaft vesaire gibi aktarma organları söz konusu. Dolayısıyla motorda ürettiğiniz gücü e, alamıyorsunuz tam olarak. Ayrıca içten yanmalı motorlarda çevresel şartlara göre motorun ürettiği güç çok değişiyor. O anki hava sıcaklığı, o anki havanın basıncı e, gibi pek çok etken e, sizin motorunuzun ürettiği gücü etkiliyor. Bulunduğunuz rakım gibi. E, fakat elektrik motorlarında havanın sıcaklığı sizi ne için etkiliyor? E, yalnızca bataryanızın ısıl durumunu etkiliyor. Zaten yüksek ısıya karşı bataryalar soğutuluyor. Düşük sıcaklıklarda evet biraz daha bataryanın şarj tutma performansı etkileniyor, doğru. Fakat motor gücünüz kesinlikle etkilenmiyor. Dolayısıyla kayıpsız bir şekilde aldığınız motor gücünün tamamını yere aktarabiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar İçten yanmalı motorlarda bir maksimum güç ve maksimum tork eğrisi vardır. E, motorunuz size her devir aralığında maksimum güç ve maksimum tork vermez. Örnek vermek gerekirse atmosferik bir benzinli aracın maksimum torku mesela dört bin devir dakikada gelirken bin devir dakikada çeyreğini bile verememekte. iki bin devir dakikada da yarısını bile verememekte. Kesinlikle dört bin devre kadar gelmesi lazım o motorun. Maksimum gücünü de yine altı bin devir civarlarında veriyor. dört bin devirde sizin maksimum gücü alma imkanınız yok. Fakat elektrik motorları böyle değil arkadaşlar. Gaza ilk bastığınız andan itibaren, yani sıfır devirden yirmi bin devre kadar aynı gücü ve torku alabiliyorsunuz. Ee, ve elektrik motorlarının bir devir sınırı, devir limiti de olmadığı için sizin şanzıman gibi bir e, hızlandırıcıya ihtiyacınız yok. Şanzıman ne yapıyor? Motorun işte bu bahsetmiş olduğum maksimum tork devir aralığında e, motoru tutuyor ve e, aracın hızını değiştirmek için siz şanzıman kullanıyorsunuz. Yani birinci viteste de üç bin devirde gidebiliyorsunuz. Beşinci viteste de üç bin devirde gidebiliyorsunuz. Böylece o üç bin devirin ürettiği torku, dört bin devirin ürettiği torku yola aktarmaya çalışıyorsunuz. Fakat elektrik motorunda hiç bunlara gerek yok. Bunun haricinde içten yanmalı motorlar zaten çok zorlama bir teknoloji. Ee, evet, üretebildiği, insanlığın üretebildiği teknoloji buydu ve bunu ürettik, doğru. Ama aslında zorlama bir teknoloji. Siz yakıtı yakacağım diye enjeksiyon sistemi, şarj sistemi, elektrik sistemi, egzoz sistemi gibi pek çok sistemi, soğutma sistemi gibi pek çok sistemi bu motora koymak zorundasınız. Sadece yakıtı göndereyim ve yakayım olmuyor. O egzozu temiz tutmak için çok fazla sistem var. E G R sistemi, S C R sistemi e, vesaire gibi çok fazla sayıda da egzozu temiz tutmaya çalışan sistem var. Yani alt üstü bir yakıtı yakacağım da ilerleyeceğim diye çok fazla sayıda destek sistemine ihtiyaç duyuyorsunuz. Elektrikli otomobillerde iyi bir termal yönetim, yani soğutma sistemine ihtiyacınız var. Bir de şarj akımını düzenleyen, işte motorla batarya arasında şarj deşarj durumunu dengeleyen bir elektronik sistem var. Başka da bir şeye ihtiyacınız yok zaten. Bir diğer beni iten konu ise, ben tabii biraz e, agresif kullanıcı olduğum için e, sürekli gaz fren yaptığınızda biliyorsunuz benzinli dizel otomobillerde çok fazla yakıt tüketimi oluyor ve bu yakıt tüketimine engel olma şansınız yok. Fakat e, elektrik motorlarında şöyle bir şey oluyor. Mesela hızlandınız diyelim. Gazdan ayağınızı çektiğinizde rejeneratif frenleme devreye girdiği için sizin o ataletinizi e, motor freni yaparak e, tekrardan elektriğe çeviriyor ve bataryalarınıza gönderiyor. Fren enerjisi geri kazanımı deniyor buna.
Dolayısıyla evet, agresif de kullansanız tabii ki daha fazla yakıyorsunuz, o hiç şüphesiz. Fakat bunun bir bölümünü, bir miktarını geri kazanma şansınız oluyor. Bu da bence çok büyük bir artı. Ben mesela dizel aracımda henüz yirmi bin kilometrede ikinci set fren balatımı değiştirmiştim. Fakat bu araçta tahmin ediyorum yüz binin üzerine çıkacak bu. Hani iki yüz binin üzerine çıkaranlar var fakat ben o kadar iddialı değilim. E, fakat yüz binin üzerine çıkacaktır. Çünkü çoğu zaman diskleriniz, balatalarınız devreye girmiyor bile. Bunun yerine fren enerjisi geri kazanımıyla bataryaya depoluyorsunuz bu enerjiyi, yani fren kuvvetini. Kısacası tüm bunların artılarını, eksilerini değerlendirdiğimde elektrikli otomobil almaya karar verdim.